Yayın ölçüsü şu açının ölçüsünün iki katı, onu ispatlayalım. Onun için hadi hep beraber arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayla şurayı birleştirelim. Yarıçap R. Şurayla şurayı birleştiriyorum R. Aynı şekilde şurayla şurayı birleştiriyorum R. Şimdi sevgili gençlik, şurası alfa açısı olsun diyorum. Alfa. Bu kenarla bu kenar eşitse şu açı da alfa biliyorsunuz. Aynı şekilde arkadaşlar şurada bir üçgen var görüyorsunuz. M A C üçgeni. Şuraya beta diyelim. Şurası da beta olsun. Çünkü bu kenarla bu kenar eşitse şu iki açı eşit arkadaşlar. Aa arkadaşlar biz şunu biliyoruz. Şöyle bir çirkin bir üçgenimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Şurası X, burası Y, burası Z. Hatırladınız arkadaşlar. Bunu da ispatını yapmıştım. Şu üç açının toplamı X'in, Y'nin, Z'nin toplamı şuraya eşittir. X artı Y artı Z. Hatırladık mı? Gençlik ispatını yapmıştım. Arkadaşlar o zaman beta, beta, iki beta, alfa, alfa, iki alfa. O zaman şu açının ölçüsü, bakın şu şuranın ölçüsü iki alfa artı iki beta.